Şöyle de bir sosyal medyada saçma sapanlık var ya, işte falan insan ilkokul mezunu ya da ortaokul mezunu ama kendi işini kurmuş, işini büyütmüş, acayip zengin olmuş, acayip başarılı olmuş. Bu durumda okumaya ne gerek var? Çünkü ortaokul mezunu olmasına rağmen üniversite mezunu olan, üniversite diploması olan insanları kendi şirketinde çalıştırıyor. Ne kadar büyük bir saçmalık. Yani böyle yaparak gençleri eğitimden soğutmanın bir anlamı var mı Allah aşkına? Evet, bazı insanlar var ilkokul mezunu, ortaokul mezunu ya da lise mezunu ama çok başarılı, çok da iyi para yapmış, şirketini de acayip büyütmüş. Ama bunların yüzde oranı %1, %2, hadi olsun %5, bir araştırma yapmadım ama bir elin parmaklarını geçmiyor. Peki %95'lik kısma ne diyeceğiz? %95'lik kısma ne diyeceğiz? Ya da ortaokul mezunu olan, ilkokul mezunu olan, şirket kurup şirketini çok çok büyütüp zengin olan insanlar madem okumak bu kadar önemli değilse neden çocuklarını en iyi okullarda okutmak için yırtınıyorlar? Neden çocuklarını İngiltere'ye, Amerika'ya üniversite okumak için gönderiyorlar? O zaman göndermelerine gerek yok. Kendisi de ilkokul mezunuydu, ortaokul mezunuydu ya da lise mezunuydu. Şirket kurdu, şirketini acayip büyüttü, zengin oldu. Bu durumda çocuklarını da okutmaya gerek yok. Hayır, onlar da bunun farkında ki okumak çok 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 önemli. Ha diyeceksiniz ki bir ilkokul mezunu, bir ortaokul mezunu nasıl bu kadar zengin ya da başarılı oldu? Bazı insanlar bazı konularda çok çok kabiliyetli oluyorlar. Örnek verebilirim. İbrahim Tatlıses hangi konservatuvarı okudu, hangi notayı öğrendi ama Allah öyle bir ses vermiş ki ülke olarak herkes ses anlamında dediler ki evet kral sensin, önünde eğildiler. Allah tarafından verilmiş bir yetenek var. Bu bahsetmiş olduğumuz ilkokul mezunu, ortaokul mezunu olup şirket kurup çok çok zengin olan insanlara da Allah farklı bir özellik vermiş. Müteşebbis bir ruha sahip bu insanlar. Ticari bir zekaya sahip. Bu insanlar ileriye yönelik vizyon sahibi insanlar. Ve o özelliklere sahip oldukları için de kendi şirketlerini kuruyorlar ve şirketlerini büyütüp çok da zengin oluyorlar. Peki Türkiye'deki bütün gençler bu özelliklere sahip mi? Ticari bir zekaya sahip mi? Müteşebbis bir ruhu var mı? Vizyon sahibi mi? Değil. %5'lik bir kısım bu özelliklere sahip. Onlar da gitmişler ortaokulu, liseyi bitirdikten sonra şirketini kurmuşlar ve çok çok zengin olmuşlar. Bunu kıstas almamalıyız. Ona bakarsanız işte Arda Turan çok çok yetenekliymiş, gitmiş futbol yıldızı olmuş, dünyaları kazanmış. O zaman hiç kimse okula gitmesin, Arda gibi gitsin hemen futbolcu olsun, dünyaları kazansın. Hayır, o insanın ekstra bir yeteneği var. Ekstra bir yeteneğe sahip. Herkes o yeteneğe sahip olmuş olsaydı zaten Arda Turan diye bir şey olmazdı. Herkes Arda Turan olurdu. Herkes tekrar yeniden sıradanlaşırdı.
Kendimizi lütfen ticari zekaya sahip olan, müteşebbis bir ruha sahip olan, vizyon sahibi olan insanlarla karıştırmayalım. Onlar gitmiş şirketini kurmuş, evet çok da iyi para yapmışlar. Senin bu özelliklerin varsa git sen de kur şirketini, sen de paranı kazan. Eğer bu özelliklere sahip değilsen kaderinle kavga etme, git okulunu oku, üniversiteni düzgün bir şekilde bitir ki düzgün bir iş bulasın. Yoksa diğer türlü bu hayale kendini kaptırırsan, iyi okula gitmesem de öğrenim görmesem de olur gibi bir yol çizersen çok sürünürsün.